Programımız başlamadan önce Kuzköy'ün yetiştirdiği minik bir yetenek aramızda. 7 yaşında 3. sınıfa gidecek çok değerli bir yetenek. Henüz daha yolun başında, bu güzel kalabalığın karşısına çıkmanın heyecanını yaşıyor. Kendisini anons ediyorum. Kuzköylü çocuğumuz Zeki Eymen Selçuk sizlerle.
Merhaba, ben Burdurluyum. 7 yaşındayım ve sizleri de tanımak isterim. Ördeğime gaz diyorlar, şu feleğe yaz diyorlar. Ördeğime gaz diyorlar, şu feleğe yaz diyorlar. Kime derdimi söylesem kız, daha 14 yaşındayım. Öylesine peşindeyim. Şu dağların başındayım, gözünün kaşındayım. Bana idamlık diyorlar kız, daha 14 yaşındayım. Öylesiye peşindeyim. Bülbül yuvan yıkıldı mı? Yavruların döküldü mü? Yuvan yıkıldı mı? Yavruların döküldü mü? Doğru söyle sevdiceğim kız, Yar dillerin tutuldu mu? Yar dillerin tutuldu mu? Dolandım da geldim Emir Dağı'ndan. Dolandım da geldim Emir Dağı'ndan. Üzüm aldım kız babayın bağından, asma bağından. Üzüm aldım kız babayın bağından, asma bağından. Katmer mi yediyorsun tereyağından, haşiş mi yediyorsun tereyağından? Erit de koy yüreğini yağından, sede yağından. Erit de koy yüreğini yağından, gönül yağından. Sarı da zeybek şu dağlara yaslanır ben yandım. Yağmurda yağar silahları ıslanır ben yandım.
Hadi bakalım bir de selver yapalım. Yok ya. Selver selver gelir misin? Bir öpücük verir misin? Anan görmez baban duymaz, öpme yine ölür müsün? Selver selver gelir misin? Bir öpücük verir misin? Annen görmez baban duymaz, öpme yine ölür müsün? Selver selver gelir misin? Bir öpücük verir misin? Annen görmez baban duymaz, öpme yine ölür müsün? Aman selverim aman, samanlık dolu saman. Eller düğün ediyor, eller düğün ediyor, bizim de düğüne zaman. Aman selverim aman, samanlık dolu saman. Eller düğün ediyor, eller düğün ediyor, bizim de düğüne zaman. Aman selverim aman, samanlık dolu saman. Eller düğün ediyor, eller düğün ediyor, bizim de düğüne zaman.
Evet, Zeki Eymen'i yerine uğurlamadan önce Zeki Eymen'e şunu söylemek istiyorum. Bu sahnede 2001 yılında bir öğrenci vardı. Programımızın içinde zaten bu anonsu da yapacağım. 2001 yılında bir öğrenci bu sahnede yine bu köyün, bu okulun bahçesinde güzel türküler söyledi. Çok yol kat etti, çok emek verdi ve çok güzel bir yere geldi. Umut ediyoruz yine Zeki Eymen Selçuk o yolları adım adım ileride koşarak yürüyecek ve inşallah çok güzel yerlere gelecek. Kuzköy'ün yetiştirdiği yeni bir öğrenci, yeni bir sanatçı adayı Zeki Eymen Selçuk. Kuvvetli alkışlarla uğurluyoruz onu da.